Muhammed döneminde hem Muhammed hem de şairler Tanrı'dan haber aldığını söyleyen kişilerdir. Bu yüzden aralarında da bir rekabet vardır. Bu rekabetten dolayı Muhammed'in kendisini eleştiren şairlere karşı hiç tahammülü olmadığı ve bu şairleri ortadan kaldırmak için her zaman fırsat kolladığı da bilinir. Bu nedenle bu dönem, Muhammed dönemi aynı zamanda şairlerin eziyet çektiği ve yok edilmek istendiği bir dönem olarak bilinir. Bu husumetini açıkça belirtmek için şairlere gelince onlara da sapıklar uyar şeklindeki Şuara suresi 224. ayetini oluşturur. Tecrid-i Sarih 2006 nolu hadiste Ebu Said el-Hudri diyor ki biz bir gün Muhammed ile birlikte Araş denen yerde yürüyorduk. Orada karşımıza şiir okuyan bir şair çıktı. Muhammed onun için bu şeytanı yakalayın. Bir kişinin içinin irinle dolması şiirle dolmasından daha hayırlıdır der. Bu sözleriyle de sanat ve sanatçıya karşıtlığını açıkça belli eder.